Belediyenin en önemli görevi, en önemli misyonu da kentin geleceğini planlamak, kentin geleceğini doğru planlamak ve programlamak. Tabii bunu yaparken de sadece e, devlet imkanlarıyla bu işlerin olmayacağını da biz biliyoruz. Üreten belediyeciliğin, üretken belediyeciliğin, e, belediyecilik anlayışını kentte hakim kılmamız gerekiyor. Biz elbette kentte yol yapmak, köprü yapmak, fiziki hizmetler sunmak gerçekten önemli ve çok değerli ki bunu zaten biz çok mükemmel bir şekilde yapıyoruz ki bu sene iki bin yirmi üç yılında sadece yola yaptığımız yatırım miktarı dört yüz elli milyon lira ki bu bir Türkiye rekoru. Yeni turizm anlayışı bu bungalovlarda, glampinglerde bunu e, mükemmel bir şekilde dizayn ediyoruz. Üretken belediyecinin en güzel örneğini burada biz yaşıyoruz ve yaşatıyoruz. E, Erdemli artık bir turizm merkezi ve yüzlerce binlerce turisti biz Erdemli Çamlığı'nda ağırlamanın ve kentimize artı değer katmanın huzurunu, mutluluğunu yaşıyoruz. E bunun yanında atıl olan tarım alanları vardı malumunuz. Bu atım, atıl olan tarım alanlarında biz dört yüz doksan tane e, kırk dokuz köyde onar çiftçimize e, tohum ve e, sürüm desteği vererek orada üretime çok ciddi manada katkı sunduk ve üretken belediyecilik anlayışını biz köylerimizde de hakim kılmanın hazzını ve gururunu yaşıyoruz. Bunun yanında bizim yine e, güneşimiz, doğamız bizim için gerçekten çok ciddi bir avantaj. E, kurduğumuz güneş santrali, güneş santrali münasebetiyle e, GES e, sayesinde e, e, belediyenin enerji giderlerini sıfırladığımız gibi artı kara geçtik.
Bu üretken belediyeciliğin en güzel örneklerinden bir tanesi tabii ki. Yine e, aydınlık Türkiye'mizin e, yarınlarını emanet edeceğimiz gençlerimizin eğitimiyle alakalı e, orada da çok ciddi gayretlerimiz var. Biz yüzlerce hatta binlerce ifade eden öğrencilerimizi e, kurduğumuz kurs merkezlerinde devletimizin en prestijli üniversiteleriyle buluşturmanın ve en iyi fen liseleriyle gençlerimizi buluşturmanın gururunu birlikte yaşıyoruz ve bunu yaparken de e, gençlerimizden tek kuruş bedel alam- almıyoruz. Biz benim belediyem, benim ömrümün sonuna kadar ben fakr zaruret içerisine düştüğümde benim belediyem beni muhanete muhtaç etmeden e, ömrümün sonuna kadar bana insan yaşamamı sağlar anlayışını da biz hakim kılıyoruz. Kurduğumuz e, sosyal projelerle, hayata geçirdiğimiz limon çiçeği projesiyle bu insanlarımızın engellisine, düşkününe, yaşlısına, fakr zaruret içerisinde olan insanlarımıza e, en iyi şekilde el uzatıyoruz ve kimseyi çok şükür kentimizde yaşayan bir tek yoksul vatandaşımız bile muhanete muhtaç etmiyoruz. Üreten, üretilene artı değer katan bir anlayışla çalıştık ve bu çalışmamızı da sürdürüyoruz. Bütün belediyemizin imkanları, devletimizin tüm kaynakları üretimden yana ve bunca yatırımın arkası altında yatan en büyük sebep de bizim üretim anlayışımız, üretim artı değer katan anlayışımızla birlikte başarımızın yegane kaynağı budur. Gittiğimiz her mahallede, köyden mahalleye dönüşen yerlerimizde şunu söylüyoruz. Siyasetçiler gelir geçer. Belki siyasetçiler en çok köylerimize giden gelen biziz ama yılda birkaç kere gidiyoruz ama köyde yaşayan insanlarımızın tasasının bir olduğunu, sevincinin bir olduğunu, ciddi bir birlik, beraberlik, kardeşliğin tesis etmesi adına gayretlerimizi sürdürüyoruz. Bunda çok başarılıyız.
Erdemli Belediyesi'nin çiftçilere sağladığı ekim projesinde bu yıl ben de faydalandım. Mazot ve tohum desteği aldım. Normalde girdi maliyetleri yüksek olduğu için ekim bu kadar yoktu. E, Projenin sayesinde ekim oranı bayağı bir yükseldi.
E, Aselsan Lisesi'ni kazandım. İki yıldır Erdemli Belediyesi Ortaokul Kurs Merkezi'nde ücretsiz olarak eğitim öğretimime devam etmekteyim. Kurs merkezinde okuyan arkadaşlarımla beraber en güzel yerlere yerleştik e, ve bundan dolayı çok mutluyum.